Hepinize merhaba, ben Eslem.
Ben Irmak.
Ee, bu benim ilk çektiğim vlog olacak büyük ihtimalle. Çünkü e, bu kanalı da yeni açtım. Sıfırdan başlamaya karar verdim. Telefon dahil her şeyi baştan almaya karar verdim. Ee, böyle her zaman, genelde mesela işte benim antrenmanlarım oluyor işte ya da biz Irmaklarla e, tatile falan gidiyoruz. Bir yerlere gidiyoruz günübirlik falan. Böyle e, biz vlog çekmeye karar verdik. Her bir farklı şehirlerde yaşadığımız için her zaman olamayacak. Ama o yani bence büyük çoğunluğunda Irmak olur çünkü hep görüşüyoruz zaten. Ee, yaz da bitmek üzere ama ben yine görüşeceğimizi düşünüyorum.
Şu an ben Eslem'de kalıyorum. Pazartesi günü geldim.
Evet.
Şu an günlerden çarşamba. Benim son iki saat sonra falan eve döneceğim. Yani yedi son otobüs gitmeyi düşünüyorum. Son saatlerimizi yine geçireceğiz. Bu sefer dışarı çıkmayacağız. Evde geçireceğiz. Şu an ben Eslem'de kaldığım için bir iki, belki bir ay sonra falan Eslem de bize kalmaya gelir. Yani bizim orada falan çekeriz Kemalpaşa'da.
Evet.
Susurluk'ta çekeriz ve gittiğimiz tatiller, tatil yok da çekeceğiz beraber. O çok güzel olacak.
Evet.
Ki yakın zamanda ailelerle beraber Erdek Manzara'dan gitmeyi düşünüyoruz. Yine bir aquapark, bir aquapark vlog, deniz vlog hepsi bence gelir.
Daha yaz bitmeden.
Beraber bayram, ama biz genelde bayram tatili oluyoruz ama olsun. Olmazsak
Ba- o kadar çok tatile gidiyorlar ki yani.
bayramlarda bile. Ama öyle bir şey olmazsa yine tatile gitmezsek bayramda. İşte bayram vlogları, vlogları işte. Eslem tek başına sabah rutini, akşam rutini, okulun ilk günü, okulun son günü.
Evet. Bir de ben e, L G S öğrencisiyim bu sene. O yüzden ders çalışma vlog falan.
Evet.
Evet, derste bayağı <clears throat> çalışıyorum yani. Çünkü benim de böyle planladığım şeyler bu. Böyle vlog hesabı aslında çoğunlukla.
Yine eğlence.
Evet, benim bir de e, arkadaşlarım var.
Eğlence çeke çekersin.
Damla ve Kardelen. Onlar benim en yakın arkadaşlarım. Onlarla da büyük ihtimalle bayağı çekerim. Çünkü bizim zaten bir e, hayalimiz vardı. Üçümüzün bir hesabımızın olması. Biz bunu aslında düşünmüştük. Ama sonra işte sadece Damla'da o zamanlar iyi kamerası olan telefon vardı. Bizimkiler biraz kötü kalıyordu. İşte eski marka falan olmasıdır. Sıfırdan başlayacağım dedim ve bence istediğim gibi olur. İnşallah e, sonu iyiye gider yani.
İnşallah.
Hızlı büyürüz ya da büyürüz. <laughs>
Ki zaten sadece YouTube'dan değil, TikTok'tan, Instagram'dan da şey yapar.
Ya onlar kişisel.
Oradan zaten e, hesap büyüdükçe oradan da takip edersiniz zaten. Çünkü TikTok videoları falan da takip, TikTok'tan canlı yayınlar işte, Instagram'dan belki. Belki baktın çok, belki, baktın çok büyüyorsun, hediye, baktın çok büyüdün, hediye çekiştir sonra Enes Batur'la.
Sen beni direkt ünlü yaptın. Sen beni direkt ünlü yaptın şu an. Evet, Cemre, Cemre Solmaz olacağım ben bu gidişle.
<laughs> Şu anda ilk vlog yani belki böyle beş izlen falan olacak hani böyle.
Tanıtım vlog gibi ilk video.
Belki, belki baş konuşamıyorum.
Yani çok bir şey yok. Ve işte bu video o kadar uzun olacağını sanmıyorum.
Bir tek heyecan var. Sadece tanıtım videosu işte. Bizi tanıyın.
Evet, ilk video olduğu için.
Zaten beni çok görmeyeceksiniz. En çok Eslem, o yüzden Eslem tanımanız daha önemli.
Hesabın sahibi olarak.
Öyle.
Bir yaşını söyle, burcunu söyle.
Belki ünlü bir vlog.
Genellikle ne yapıyorsun günlük hayatta mesela antrenmanlarını falan anlat ve.
Evet, benim bir de yoğun olarak antrenmanlarım var. Antrenmanlar falan. Onların vlogu olur. Yaşımızı falan söyleyelim. <laughs>
Eslem on üç.
Ben on üç yaşındayım.
Ben on dört.
on dört yaşında.
dokuza geçtim lise bire, Eslem sekize geçti. Ben artık L G S'den kurtuldum.
Evet, L- söyledi- <laughs> söylediğim gibi ben yine L- L G S öğrencisiyim.
Ama zaten bu arada mesela ben ve Eslem bize kaldığında okul zaman falan gelirsen illa ders çalışırız bence beraber. Çünkü ben şu an lise geçtiğim için çalışmam lazım.
Evet.
Hani yeni bir başlangıca başladığım için çok sıkıntı şu an.
Yani ilk. Evet. Çünkü bizim çok ders ağırlıkları falan var. Bir de bizim orada bazen kütüphaneye gidiyoruz.
De değişik.
Kütüphane vlog falan. Biz böyle tam soft girl e, günleri geçiriyoruz beraber olduğumuzda. E, böyle sabahın, sabahın köründe yürüyüşe çıkıyoruz falan.
Cidden o ders şeyde, dershane diyorum şeyde.
<laughs> Normalde hayatta yapmayacağım şeyler.
Neydi şeyin adı?
Ne?
Ders çalışımızın ismi neydi?
Kütüphane, kitap kafe.
Orada çok güzel şeyler çekiliriz. Bir dakika su içeceğim.
Orası tam böyle estetik Pinterest alanı gibi. <laughs> Bir de hesapta olabildiğince mi-, mizah kullanmaya da çalışıyorum. Çünkü ben günlük hayatta da biraz öyle biriyim. Böyle konuşmayı seven, anlatmayı seven. Ve yani şu an karşımda anlatabilecek biri olması benim için hoşuma gidiyor.
Peki şey çeker misin Eslem? Mesela bir konu hakkında mesela Sare Ay'ı biliyor musun? Sare Ay.
Hayır. Sahra aynı.
Ya yapıyor. Yani kadın mesela işte takıntılı kalmak hakkında konuşuyor böyle insanlarla.
Ha.
Ya da ne bileyim işte depresyon hakkında falan. Öyle şeyler konuşur musun mesela kameraya karşı?
Bilmem. <laughs> Ben bir de küçüklüğümden beri sosyal medyayla ilgileniyorum. Küçüklüğümden dediğimde iki bin on altı civarı falan işte aslında arkadaşlarımla hep böyle video çekerdik okuldan sonra. Bizim eski dükkanda buluşur. Pasaj vardı orada yanında bir tane. Orada hep böyle çekerdik. Şu an çoğu kişi orada ko-, ço-, <laughs> video çektiğim çoğu kişiyle görüşmüyorum. Görüşseydim çok güzel olurdu. İşte ben bu hesabı iyice genişletmek, büyütmek istiyorum. Çünkü hep istedim.
Güzel yerlere varmak işte.
Yani olmazsa da olmasın. Kendi kendime eğlence olmuş olur benim için. Uğraş olmuş olur benim için.
Yani atıyorum. Hani hazırlama videolarını böyle üç farklı dilde anlatıyorlar ya.
Evet, benim dilim de çok iyi. Mesela düşünsene bir milyon haberim var. Hesabımın adını şu an aklımda değil. Hala koymadım hesabımın adını. Bugün ne? on dört Ağustos koymadım. Video yaparken kim bilir ne zaman olacak. Çünkü daha sim kart takılacak falan. Şu an hiç uğraşamam. Benim derdim şu anda kamerada.
Daha telefon tek kullanabildiğimiz kısım kamera.
<laughs>
Dedik ki biz <laughs> daha vlog açmalıyız.
Evet. Ya saçım güzel çıkmıyor. Çok sinir oldum. Öyle.
Çoğunlukla yani sık sık demeyeyim de yani Eslem ve Kemalpaşa'ya geliyor. Ben Üsküdar'a geliyorum.
Evet.
Yani akrabalarla, ailelerle.
Benim doğduğum yer falan, doğduğum yer de bunun olduğu yer. O yüzden hep geliyorum küçüklüğümden beri. Ama sizle görüşmüyorduk işte o zamanlar. E falan işte geçti artık. Her şey eskide kaldı artık. Görüşüyoruz.
Öyle şu an başka diyecek bir şey kalmadı. Artık zamanla tanışırız diye şey yapıyorum. Bu e, diyebileceğim şeyler.
Yani Eslem'in karakterini böyle videolarda anlarsınız zaten illa gitgide.
Evet. Evet, kendimi tanıttım. Zamanla daha iyi tanışırız diye düşünüyorum. O zaman ben burada videoyu bitiriyorum. Destek ol- olmanızı çok, destek olursanız çok mutlu olurum ilk videom. Ee, umarım sevmişsinizdir videoyu. Umarım keyif almışsınızdır. Ee, o zaman görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.